Bugün Brookhaven'a girdik. Brolarım. Ben bebek Hayri'yim. La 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 la. La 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 lo. Li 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 li. Li li lu li lu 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 lu. Lu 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 du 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 lu. Li li. O sırada hemen buradan çık. Hiç şaka istemiyor muydun? Tamam, gidiyorum. Ha ha ha. Sonunda onu attı. Biraz televizyon izleyelim. Yok sayı. Lay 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 lay. Değişti. Yok olsaydı bu. <laughs> Evet, ana haber. Bugün Tosun 0633 ile konuşuyoruz. Hani röportaj ediyoruz. Hadi o zaman konuşalım. Merhaba Tosun 0633. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğiniz kişi burada bu arada Titan Speaker için haberlerde benimle ilgili bir röportaj yapmasını çok beğendim. Teşekkürler Titan Speakerman. Teşekkürler Tosun 0633. Leri nasıl yapıyorsunuz? Sanırım iletişimimiz kesildi. Bırak. Aman be. Bu da ne sıkıcı kanalmış ya. En iyisi televizyon izlemekten çıkayım da dışarı bakayım. Fıt fıt fıt. Yanlış yer. Fıt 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 fıt. Fıt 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 fıt. Dur biraz. Gang Dom 12. Bu ne olabilir ki?
Efendim, efendim, bu birisi beni evinden kovdu. Ne? Seni kovdular mı? Tamam efendim, onu sizi götüreceğim. Tamam o zaman beni götür. Götür hemen. Tamam o zaman beni hemen götür. Tamam efendim, götürüyorum. Ding dong, ding dong. Kim o? Kim o? Arkadaşımı sen mi rahatsız ettin? Şimdi nasıl, ne zaman? Ama arkadaşım bu binada olduğunu söyledi. Gerçekten mi? Gerçekten. Bu için sana baskın yapacak. Aa! O zaman ne? Baskın yapacağım. Aa! Aa! Neden yaptın? Videomuz bitmişti. Görüşürüz. Bay bay.